Kim yalnızlıktan keyif alıyorsa ya vahşi bir hayvandır ya da bir tanrıdır. Aristoteles. Bazı insanlar yalnızlık kelimesini duyduklarında kalpleri hızla atar, sessizlik ve izolasyonla dolu günleri hayal ederler, konuşmanın ve arkadaşlığın rahatlığından uzakta. Diğerleri ise bu yalnızlıkta huzur bulur, gerçek güçlerini ve yaratıcılıklarını keşfederler. Sürekli toplumun gürültüsünden uzaklaştıklarında. Ancak ultra bağlantılı dünyamızda bile yalnızlık hissi zihni ve duygusal sağlığımız üzerinde gölgeler yaratıp içimize işleyebilir. Bilge Stoacı filozof Marcus Aurelius'un karşılaştığı zorluklar gibi. Peki ya yalnızlık korkulacak bir tuzak değil de aslında gizli bir fırsat olsaydı? Yansımak, öğrenmek ve daha güçlü büyümek için bir fırsat. Bu fırsatı kucaklamak ise zorluklarla dolu değil mi? Yalnızlık yolculuğu korkutucu hissedebilir. Bilinmeyen bir vahşi doğanın kenarında durmak gibidir. Ötesinde neyin olduğunu merak ederken ve faydalı yalnızlık ile duygusal ve zihinsel iyilik halimizi yok eden tür arasında ince bir çizgi vardır. Sessiz anları kaygı ve umutsuzluk kaynaklarına dönüştürür. Bu çizgiyi nasıl bilgece aşabiliriz? Yalnız zamanımızı kişisel gelişim için güçlü bir araç haline getirebiliriz. Bu video, Marcus Aurelius'un felsefesinden ilham alan içgörülerle yalnız olmanın sanatına dalar. Bir stoacı olarak yalnızlığı yansıtıcı büyüme için kucaklamanın değerini bilen bir filozof, seçilmiş olsun ya da bize itilmiş olsun, sağlıklı bir şekilde yalnız kalmayı öğrenmek, yalnızlık korkulan bir düşman olmaktan ziyade yaşam yolculuğumuzda güvendiğimiz bir müttefike dönüştürebilir. Bu yüzden eğer yalnızlık düşüncesi huzurdan çok endişe getiriyorsa, bekleyin. Bu yolculuğun sonunda bir zamanlar tehdit olarak algılanan sessizlik, güç kaynağı haline gelebilir. Kendi ev sahibiniz olun, sosyal yaratıklar olarak bağlantı arzuluyoruz ve genellikle yalnızlıktan korkuyoruz. Ancak yalnız kalmayı öğrenmek, kişisel gelişim ve mutluluk için hayati bir yön. Stoacılar bize öz yeterliliğin ve içsel memnuniyetin içimizden kaynaklandığını öğretti. Bu kavram bugün de yüzyıllar önce olduğu kadar geçerli. Yalnızlığı kucaklamak, dünyayı reddetmek veya klişeleşmiş yalnız kurt olmakla ilgili değil, kendi en iyi arkadaşınız olmakla ilgilidir.
Bu, kendimizi yalnızlık anlarında nasıl algıladığımızı ve tedavi ettiğimizi dönüştürmekle başlar. Kendinizi ev sahibi olarak hayal edin. Kendinize en iyi koltuğu teklif eder misiniz? Nazik bir konuşma yapar mısınız? Özenle hazırlanmış bir yemek sunar mısınız? Bu kendimize ev sahipliği yapma eylemi, kendimize karşı misafirperverlik göstermeyi öğretir. Yalnız zamanlarımızı bir boşluk doldurulacak bir alan olarak değil, kendimize bakım ve içe dönüklük fırsatı olarak görürüz. Kendimize iyi davranmak sadece düşüncelerimizi değil, fiziksel çevremizi de içerir. Özellikle başkalarının deneyimlemediği durumlarda çevremizi ihmal etmek kolaydır. Ancak yaşam alanımızın durumu ruh halimizi ve öz algımızı büyük ölçüde etkiler. Dağınık, bakımsız bir ev, zihin üzerinde ağır bir yük olabilir. Temiz, düzenli bir ortam ise büyüme ve düşünceye bir sığınak olabilir. Başkaları için değil, kendimiz için düzenlemeye zaman ayırmak, kendimize saygının somut bir uygulamasıdır. İçsel inancı güçlendirici dışsal bir eylemdir. Pozitif ve üretken yalnız zaman için sahne oluşturur. Üstelik yalnızlıkta kendimizle yürüttüğümüz diyalog, öz saygımızı ve hayata bakış açımızı şekillendirir. Stoacıların düşüncelerini gözlemlemek ve olumsuz öz konuşmaları sorgulamak, zihinsel direnç için güçlü bir araçtır. Yalnızlık, içsel hikayemizin farkına varma ve onu daha yapıcı ve şefkatli konuşmalara yönlendirme eşsiz bir fırsattır. Kendi kendimize bir öğretmen olmak, değerli bir arkadaşa uzatacağımız cömertlikle aynı özveri ve bilgelikle teşvik ve öğüt sunmaktır. iki. Kişinin her zaman bağlantılı olduğunu fark etmek, sıklıkla yalnızlığın ağırlığını taşırken derinlemesine dünyamızla bağlantı kurma gücüne sahiptir. Sosyal medya ve sürekli bağlantının paradoksal bir şekilde bizi daha önce hiç hissetmediğimiz kadar yalnız hissettirebildiği bir çağda, yalnızlığı hissetmeden yalnız kalmayı tekrar keşfetmek önemlidir. Sadece her boş anı dikkat dağıtıcılarla doldurmak yerine, yalnız kalmak bize kendimizle ve dolayısıyla evrenle derinlemesine bağlantı kurma eşsiz bir fırsat sunar. İçsel deneyimlerimizin altında ortak bir insan yolculuğunu paylaştığımızı fark etmek, yalnızlığı korkulan bir durumdan değerli bir şart haline dönüştürebilir. Yalnızlıkla ilgili bakış açımızı değiştirmek, farkındalık ve şimdiki zamana odaklanma ile başlar. Zihnin eksik olan şeylere takılı kalmasına izin vermek yerine, şu anda olanları fark etmeye ve günlük yaşamın basit yönlerinde mutluluk bulmaya odaklanabiliriz.
Güneşin sıcaklığını hissetmek, kuşların melodisini dinlemek veya yiyeceklerin tadını çıkarmak gibi anlar, paylaştığımız varoluşun güzelliğini hatırlatır. Antik filozof Epiktetus'un belirttiği gibi, hayattaki olaylar bizi rahatsız etmeyen şeylerdir, ancak onlara verdiğimiz tepkilerdir. Yalnızlığı bir eksiklik değil bir fırsat olarak gördüğümüzde, daha tatmin edici ve bağlantılı bir varoluşa açılırız. Yalnızlığı gerçekten kucaklamak için kendimizle naziklik ve öz saygıya dayalı bir ilişki geliştirmeliyiz. Bu, ruhu besleyen ve zihni genişleten faaliyetlerle uğraşmayı içerir. Okuma, yazma veya bir hobiyi uygulama gibi. Kendimize sevgi ve anlayışla yaklaşarak yalnızlık büyüme ve öz keşif dönemi haline gelir. Buradaki sessizlik yalnızlıkla değil, aslında asla yalnız olmadığımızın derin bir farkındalığıyla doludur. Hayatın karmaşık ağına her zaman bağlı olan, her şeyle ve herkesle bağlantılı olan bir parçayız. Eğer sadece bunu görmek için kalbimizi açarsak. üç. Hiç kendi başınıza olmaktan kaçındığınızı, sessizlik aşırı gürültülü olduğunda dikkatinizi dağıtmayı tercih ettiğinizi buldunuz mu? Bu, modern, her zaman bağlı yaşamımızda yaygın bir senaryodur. Ancak yalnızlıkla yüzleşmek sadece bir gereklilik değil, aynı zamanda bir sanattır. Dışsal onay veya eğlence aramadan kendi düşüncelerinizle oturabilme yeteneği iç manzaranızı dönüştürebilir. Bu genellikle kaçtığımız kendimizin parçalarıyla yüzleşmekle ilgilidir. Korkular, güvensizlikler, kovalamaktan korktuğumuz hayaller. Yalnızlıkla bir dostluk geliştirmek, dünyayı dışarıda keşfetmek anlamına gelmez, iç dünyayı keşfetmektir ki bu da dışarıdaki dünya kadar geniş ve ilginçtir. Mindfulness ve günlük tutma gibi teknikler bu iç yolculukta bize rehberlik edebilir. Mindfulness, düşüncelerimizi ve duygularımızı yargılamadan gözlemlemeyi öğretir, bedenimizdeki gerginlikleri ve zihnimizdeki kalıpları fark etmeyi sağlar. Günlük tutma ise bu gözlemleri açıklığa kavuşturarak bazen apaçık gizlenmiş cevapları ortaya çıkarır. Gerçekten nasıl hissettiğinizi standart iyiyim cevabını beklemeden ne zaman sordunuz? Yalnız olmayı öğrenmek cesaret gerektirir ve yalnızlığı cesaretle ele almak sadece zihnimizi değil, bütün hayatımızı yeniden şekillendirir. İçsel temelimizi güçlendirmek, fırtınalar geldiğinde karşımızda dimdik ayakta durmamızı sağlar, etrafımızdaki kaostan sarsılmadan kök salmamızı sağlar. Yalnızlığı uygulamak, düşüncelerimizin okyanusuna derinlemesine dalmamıza, eylemlerimizi ve tepkilerimizi şekillendiren akıntıları ve gelgitleri anlamamıza izin verir.
Bu sessiz iç gözlem anlarında gerçek özgürlüğü buluruz. Değişmeyi, büyümeyi, seçme özgürlüğü. Bu, Marcus Aurelius'un bize hatırlattığı bilgelikle yankılanır. Hiçbir yerde insan, kendi ruhunda bulduğu kadar sakin veya daha az sıkıntılı bir sığınak bulamaz. İç kutsal mekanına cesurca adım atmaya cesaret edin, katmanları açın, rahatsızlığa yüzleşin ve bir zamanlar korktuğunuz yalnızlıkta bekleyen dönüşümü şahit olun. Belki de aradığınız gücü ve huzuru keşfedeceksiniz. dört. Hayallerini kovala. Yalnız olmanın sadece yalnızlıkla ilgili olmadığını, aynı zamanda hayallerin sadece düşünceler olmadığı, ulaşılabilir hedefler olduğu hakkında konuşalım. Neden bazen kendi başınıza sessizliğin en kalabalık partilerden daha zengin hissettirdiğini merak ettiniz mi? Çünkü o sessiz anlarda sizi en gerçek isteklerinize doğru yönlendiren ses duyulur hale geliyor. Kalabalığın peşinden gitmenin genellikle kendi özgün yolculuğumuzdan uzaklaşmamıza neden olduğunu fark ettiniz mi? Herkesin yaptığı şeyleri sadece yapmaya başladığınızı buldunuz mu? İlginizi çekmeyen programlar izlemek veya tutkularınızla uyuşmayan etkinliklere katılmak. İşte sürü mantığı devrede ve bu bir hayal hırsızıdır. Kendinize zaman ayırmak, içsel bir muhasebe için alan yaratır. Her hayal kovalayan için gerekli bir adımdır. Yalnızlık anlarında netlik ortaya çıkar ve netlikle birlikte eylem planı tasarlanabilir. Dikkat dağıtıcı unsurları azaltmak, odaklanma ve kararlılıkla dolu bir dünyayı açar. Hayalleri uzak bir gerçeklik değil, sürekli gelişen bir çalışma haline getirir. Ancak yalnızlık hissetmeden yalnızlığı kucaklamanın yolları nelerdir? Yalnız olmanın yalnızlık demek olmadığını değiştirmekle başlar. Sevdiğimiz bir şeye zaman ayırdığımızda tatmin yakından takip eder ve yalnızlığı denklemden çıkarır. Süreçte mutluluğu bulmak, atılan her adımın bir zamanlar sadece bir hayal olduğunu başarmaya bir adım daha yaklaştığını fark etmek demektir. Hayalleri kovalamanın yolu yalnızdır ama asla yalnız değildir. İçsel keşifler, direnç ve nihayetinde içimizde hayallerimizi gerçekliğe dönüştürme gücünün olduğu gerçeğiyle doludur. Şimdiye kadar değerli bir şey öğrendiyseniz, destek göstermek için bir beğeni bırakmayı unutmayın. beş. Doğayı keşfet. Doğa acele etmez, ancak her şey başarılır diye eski bir söz var.
Dünya etrafınızda çok hızlı hareket ediyor gibi hissediyor musunuz? Sizi yalnızlıkla baş başa bırakıyor ama onu kucaklamak için nasıl bir yol izleyeceğinizi bilmiyor musunuz? Yalnızlık, yalnızlık veya sıkıntıyı tetiklemek zorunda değildir. Bunun yerine doğayı keşfetmek için açık bir davet olarak düşünün. Kendinizle yeniden bağlantı kurmak için büyük dış mekanın huzuru içinde yalnızlık yolculuğu yaşamdan kaçmakla ilgili değil, daha çok içsel bir anlayış ve huzur keşfetmekle ilgilidir. Neden doğanın sadeliği sizi yönlendirmesine izin vermeyesiniz? Bir yaprağın detaylarını, bir ağacın kabuğundaki desenleri veya bir kuşun sıradışı uçuşunu gerçekten ne zaman gözlemlediğinizi düşünün. Doğa sessiz bilgeliğinde bize şimdiki olmanın sanatını öğretir. Yalnız başınıza bu sessiz anlarda iç sesinizi en net duyabileceğiniz zamanlardır. Basit bir şeyden başlayın. Mesela parkta tek başınıza yürüyüş yapın. Dikkatlice dinleyin. Düşünceler yüzeye çıktığında onlara neşter açın. Yalnızlık size nasıl hissettiriyor? Bu uygulama izolasyonla ilgili değil, kendi şirketinizde nasıl gelişebileceğinizle ilgilidir. İç huzurun dış dünyadan değil, içimizden geldiğini stoacılık bize öğretir. Şimdi yalnızlığı kucaklamanın bir engel olarak değil, büyüme fırsatı olarak düşünün. Stoacılık bize durum ne olursa olsun kendi kendine yeterliliğin ve içsel memnuniyetin değerini öğretir. Dolayısıyla yalnızken duygusal ve zihinsel kaslarınızı nasıl çalıştıracağınızı düşünün. Kendinizde ihmal ettiğiniz kişisel güçleri sorgulayın. Kendinizde daha iyi anlayabileceğiniz veya geliştirebileceğiniz yönler nelerdir? Bu iç gözlem sadece kendinizi geliştirmekle ilgili değil, ihtiyacınız olan her şeye zaten sahip olduğunuzu öğrenmenin derin dersiyle ilgilidir. altı. Yalnız olduğunuzda dünyanın sessiz olduğu ve yaşamın koşuşturmasının burada solgunlaştığı yaratıcı bir şey oluşturun. Dayanıklılığınızın ve yaratıcılığınızın bir kanıtı olsun. Bu yalnızlık anlarında ne yaratacaksınız? Bir şiir mi, bir bahçe mi, bir ezgi mi, yoksa taze bir başlangıç için bir plan mı? Yaratmak dönüştürücü bir eylemdir. Kim olduğunuzun en derin kısmıyla yapılan bir konuşmadır. Her yaratımla iç dünyanız ile yaşadığınız gerçeklik arasında bir köprü kuruyorsunuz. Elleriniz, aklınız, kalbiniz kendi hikayenizin enstrümanları haline geliyor.
Gerçekten düşüncelerinizi ne zaman dinlediniz? Kendi düşüncelerinizle oturuyorsunuz ve bazen en gürültülü misafirler olabilirler. Onlarla ne yapıyorsunuz? Onları dikkatlice seçin, sizi daha güçlü kılanları seçin ve gerisini bırakın. Zihni şekillendirmek bir heykeltıraşın kil şekillendirdiği gibi bir araç. Dikkatli ve odaklı olun. Bir engelle karşılaşırsanız senaryoyu değiştirin. Bir çıkmaz yerine sizi büyümeye zorlayan bir alternatif yol oluşturun. Kendi şirketinizde nasıl başarılı olabileceğinizi gösterin. Hayatınızın resmini çizmeye devam edin ama bunu özgüvenle yapın. Her darbeyi bilinçli ve özgüven eksikliği tarafından bozulmamış olarak atın. Yalnız olmak boşlukla ilgili değildir, sizin sürücünüz ve hayallerinizle doldurduğunuz bir alandır. Yalnızken yaratmak sadece son ürünle ilgili değildir, kendinizi keşif yolculuğudur. Yaratma süreciyle sabır, dayanıklılık ve var olmayan bir şeyi hayata geçirmenin saf memnuniyetini öğrenirsiniz. Niçin aklınızda kalan bir projeye başlamıyorsunuz ya da belki merakınızı uyandıran yeni bir hobi keşfedin? Bugün ektiğiniz tohum belki de beklenmedik bir ağaç olarak büyüyecektir. Kişisel büyüme uğraşı içinde yaratıcılığı unutmayın, zira yaratım bir lüks değil, kendinizle olan diyalogunun önemli bir parçasıdır. Bu anlarda bulacağınız şey, kendinizin açığa çıkmış ve korkusuz hali, hayatın büyük hikayesine bir kıta katmaya hazır. Yedi kişi kendi içlerine dönüp düşünceye dalıyor ve günlük tutuyorlar. Yalnız zaman geçirmekle ilgili değil, kendinizle yansıtıcı bir diyaloga girmekle ilgili bir yolculuğa çıkıyorlar. Marcus Aurelius'u sadece bir imparator olarak değil, düşüncelerini zamansız bir rehber haline getiren bir insan olarak hayal edin. Meditations adlı eseri. Peki ya düşünceleriniz ve yansımalarınız hayatın zirveleri ve vadileri boyunca size rehberlik etseydi? Bu, mükemmel cümleler oluşturmakla ilgili değil, düşüncelerinizi dökmeniz ve onlardan öğrenmenizle ilgili. Basitçe, günlük tutmanın içselinizde var olduğunu fark etmemiş olabileceğiniz kapıları açabileceğini hiç düşündünüz mü? Kendi içsel düşüncelerinize ve günlük tutmanın sanatına derinlemesine daldığınızda inkar edilemez bir gerçeği ortaya çıkarırsınız. Bu, içsel benliğinizle yapılan bir konuşmadır. Düşüncelerinizi, korkularınızı ve hedeflerinizi not aldığınızda sadece olayları kaydetmekle kalmaz, zihinsel bir arınma biçimine katılırsınız. Bu süreç gerçek arzularınızı ve karşılaştığınız zorlukları aydınlatır.
en iyi şekilde tanıyan bir arkadaşla derin bir kalp kalbe konuşma yapmak gibidir. Ne sıklıkla kendimize gerçek duygularımızı sorgularız ve eylemlerimizin ardındaki nedenleri yüzleştiririz. Bu uygulama dönüştürücü olabilir, en derin gerçeklerimizi yansıtarak bize geri döner. Günlük tutma yoluyla kendini keşif zor değildir ve olması da amaçlanmaz. Kendinizin ham, düzenlenmemiş versiyonuyla yüzleşmeye meydan okur, ancak büyüme ve öz anlayış bu sayfalar arasında filizlenir. Unutmayın, Marcus Aurelius yazılarının başkaları tarafından okunması için asla amaçlanmadı. Bunlar onun kişisel yansımalarıydı, dünyasını ve zihnini yönlendirmenin bir yolu. Ancak bu yazılar, insanın durumuna derinlemesine ve çağlar boyunca yankılanan derin anlayışlar sunar. Sizin günlüğünüz size hangi bilgeliği sunabilir? Sadece bugün için değil, yaşam yolculuğunuzun bir mirası olarak. Bu uygulamaya bir görev olarak değil, ruhunuzun derinliklerine doğru bir macera olarak katılın. Yalnızlığın güzelliği ve getirdiği netlik sizi şaşırtabilir. Dikkatli kaldığınız için teşekkür ederiz. Size özel bir şeyimiz var. Sonuna kadar beklediğiniz için. Yalnızlığınızın keyfini sürmeyi öğreten Stoisizm sadece bu değil. Anlam dolu ve mutlu bir yaşamın yolculuğudur. Eğer amaçsız veya tatminsiz bir yaşam sürmekten bıktıysanız, işte şansınız. Binlerce kişinin hayatını stoik bilgelikle dönüştürdüğüne şahit olun. Beklemeyin. Aşağıdaki bağlantıya tıklayın ve yerinizi talep edin. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve hayatınızı dönüştürme fırsatını kaçırmayın. Gelecekteki kendiniz size minnettar olacak.